Yayınları A Y T Soru Bankası Analiz elli dörtte başlayalım. İlk sorumuzda sağlıklı bir insanda böbrek atar damarında bulunan bir kan hücresi diyor. Dikkat edin, bir kan hücresi. Yapılarından hangilerinden geçerek böbrek toplar damarına ulaşır? Şimdi şunu unutmayın. Şu atar damar girer, nefronlara bağlanır, kılcallara bağlanır ve oradan toplar damar olarak çıkacaktır. Ama bu bir kan hücresi olduğu için lütfen kesinlikle idrar oluşumuna katmayın. Çünkü hücreler idrar oluşumunda nefronlarda süzülmez. O zaman glomerulus kılcalından geçer. Nefronu saran kılcallardan geçer. Ama idrarın oluşumuna katılmadığı için üreterden ya da üretradan geçemez, orada bulunmaz. Zaten orada bulunuyorsa kişi sağlıklı değildir, hastadır, hatta bir iç kanama vardır diyebiliriz. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda glomerulus kılcallarıyla ilgili diyor. Doğrudur. Şimdi bir hatırlayalım. Getirici ve götürücü atar damar arasında Bowman kapsülünün tam orta yerinde olan bir kılcaldır bu. Bu kılcal vücudunuzdaki kılcalların en önemlisidir bence. Niye? İki tane atar damar arasında oluşmuştur. Normalde atar ve toplar arasında bulunan kılcallar burada çok özeldir. O zaman birinci öncülümüz doğru. Peki bu kılcallarda iki atar damar arasında olduğu için atıyorum kırk milimetre civayla gelen kan, yani kan basıncı atar damarlara, diğer atar damarda da kırk olması için kılcal damarlarda kesinlikle düşmemesi lazım. O zaman normal kılcallara göre daha yüksektir diyebilirsiniz ve düşmez, sabittir. Peki madde geçişi damarın içinden damarın dışına doğru tek yönlüdür. Neden? Çünkü kan basıncı çok yüksektir ve bu çok, çok yüksek basınç sadece süzülmeyi gerçekleştirir. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuzda şu ünlü bizim nefronun yapısı. Sağlıklı bir insanda numaralı yapılardan hangilerinde kan proteini ve alyuvar hücrelerine birlikte rastlanılır diyor. Şimdi şunu unutmayın. Özellikle bir numara glomerulus kılcalı, iki Bowman kapsülü, üç proksimal tüp, dört Henle kulpu, beş distal tüp. Şurası da idrar toplama kanalı. Şimdi ben bu testin başındaki ilk soruda ne dedim? Kan hücreleri artı kan proteinleri süzülmeye katılmaz. Sadece kılcallarda bulunur dedim. O zaman nokta atışı yapın. Sadece glomerulus kılcalında, yani birinci kısımda bulunur.
Böbrekte gerçekleşen salgılama olayı için hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi biliyorsunuz salgılama olayının diğer bir adı da aktif boşaltımdır. Ve bu olayda özellikle yoğunluk farkı yaşanacağı için enerji de harcarız, aktif taşıma da yaparız. İşte o, o zaman Adana doğru olur. Peki Bursa'ya bakalım. Nefron kanallarından kılcal, kan kılcalına doğru geçiş değil, tam tersi. Kılcaldan nefron kanalına doğru geçiş olur. Bursa hatalı. Asidik veya bazik iyonlar bu yolla, yani özellikle bikarbonat ve hidrojen iyonları nefron kanalına verilir. Nefron kılcalından nefron kanalına doğru gerçekleşir, doğru. Zaten B ile D'yi gördüğünüzde birbirinin tam tersidir. Dolayısıyla birinin doğru olması gerekir. Diğerlerine bakmanıza bile gerek yok. İlaç kalıntıları, hidrojen, potasyum ve bikarbonat gibi iyonlar nefron kanalına bu yolla verilir. Doğrudur. Cevabımız Bursa'dır. Beşinci sorumuzda glomerulus'tan Bowman kapsülüne, yani süzülme olayını soruyor. Moleküllerinden hangilerinin geri emiliminde hem difüzyon hem de aktif taşıma gerçekleşir diyor. Şimdi şunu unutmayın. Özellikle bu süzülme olayında geçen glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçen bu maddelerin özellikle belli bir kısmı ya da yüzde yüzü geri alınacak. Bunların başında glikoz gelir. Glikozu önce difüzyonla sonra aktif taşımayla geri almak zorundasın. Bir kesinlikle olacak. Peki suyu geri alır mıyız? Alırız ama enerji harcamayız. Çünkü ozmoz kullanırız. Su olmaz. Tuzu alır mıyız? Evet. Özellikle tuzu tıpkı glikoz gibi belli bir oranda almamız lazım. O yüzden aktif taşıma yaparız. Cevabımız bir ve üç Denizli şıkkı olur. Altıncı sorumuzda insanda moleküllerinin vücudu dışarı atılırken görev alan organlar eşleştirilmiştir. Hangisidir? Dolayısıyla bir boşaltımı soruyor bize aslında. Karaciğerde amonyak ve karbondioksiti kullanarak sentezlenen üreyi neyle atacağız? Tabii ki böbreklerimizle atacağız. Başka şansımız yok. Peki vücutta oluşan karbondioksiti nefes vermeyle akciğerimizle atacağız. Beslenme yoluyla vücuda alınan ve sindirilemeyen selülozu da neyle atacağız? Dışkıyla, yani sindirim kanalıyla, kalın bağırsakla da diyebilirsiniz, atacağız. O zaman baktığımızda böbrek, akciğer ve sindirim kanalı dersek cevabımız Bursa olur.
Yedinci sorumuzda çok güzel bir bağlantı kurulmuş ve bu bağlantıda ok yönünde akış yönleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yapılamaz deniliyor. Şimdi şöyle baktığımızda bakın dikkat ederseniz akciğerle kalp arasında bir bağlantı var. Ee, karaciğerle böbrek arasında bir bağlantı var. Hepsi oklar birbirine dönmüş, hepsi birbiriyle bağlantılı. O zaman şöyle bakıldığında en fazla karbondioksit bir ve üç. bire bakalım. üçe bakalım nerede? Şimdi en fazla karbondioksit burada derseniz bir doğru ama üç yanlış olur. Niye? Kalpten organlara giden de karbondioksit fazla olmaz. bir yapılamaz. En az karbondioksit iki ve üçte. iki olur. üç olur mu? Kısmen olabilir. En az demiş çünkü. Açlık halinde en fazla glikoz nerede bulunur? Karaciğerden çıkışta bulunur. Yani dörtte bulunur değil mi? O zaman açlık halin, pardon, e, açlık halinde glikoz üç numaralı damarda bulunur der miyiz? Evet, bu deriz. Çünkü kalpten çıkıyor, açlık halindeymiş. Diyebilir miyiz? Az önce ben ne dedim? dört dedim yavrular. O yüzden üç olmaz. Bu hatalıdır. Yorum yapamazsın buna. Çünkü dörtten çıkması lazım. Glikojeni parçalayacaksın. Glikoza dönüştüreceksin ve karaciğer üstü toplar damarıyla bu glikozları dolaşıma katacaksın. En az üre beş numaralı damarda. beş nerede? Böbrek toplar damarını göstermiş. Damarda en fazla ise dörtte, yani karaciğer üstü toplarına. Evet doğrudur çünkü üreyi kim üretir? Karaciğer. yüzde ellisinde böbrek atar. O zaman bu ifademiz yorum yapılabilir. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda burada bize match etmemizi istiyor. Proksimal tüp ile distal tüp arasında kalan kıvrımlı kanaldır diyor. Şimdi bu kanal bakın şurası. Neresi? Henle kulpu. Bowman kapsülünün içini dolduran kılcal damar yumağına ne diyoruz? Glomerulus kılcalı diyoruz. Bu da gitti. Böbreğin çukur kısmında bulunan idrarın böbrekte geçici olarak depolandığı havuzcuk, adı üstünde havuz, idrar havuzu. Böbrekteki idrarı idrar kesesine taşıyan kanal nedir arkadaşlar? Üreterdir. Üretrada dışa atılan kısımdır. Bursa tanımlarda yoktur. Dokuzuncu sorumuzda sağlıklı bir insana ait ter, kan, doku sıvısı ve idrarda ortak olarak bulunan molekül aşağıdakilerden hangisidir derseniz bakın faydalı olanları almayın. Bunlar faydalı. Zaten çok güzel yazılmış, çok güzel bir soru. Bu sorudan da bir bilgi öğrenirsin. Çünkü üre belli oranlarda her yerde bulunur. O zaman cevabınız üredir. Onuncu sorumuzda Boşaltımın sağlığı ile ilgili hangisi dikkat edilmelidir diyor. Soğuktan korunmalı, evet. Temiz olmaya dikkat edilmeli besinlerin, evet. Bilinçsiz ilaç kullanılmamalı, evet. Çünkü bilinçsiz ilaç böbreği gereksiz yere yorar. on birinci sorumuzda K L M maddeleri verilmiş ve gerekli bilgiler de verilmiş ama acaba bunlar nedir deniliyor. Şimdi hatta size de kopya vermiş. Biri glikoz, biri su, biri penisilin. Penisilin biliyorsunuz bir antibiyotik çeşididir. K maddesi glomerulusta süzülüyor, Bowman kapsülüne geçiyor ve proksimal tüpten kana tamamen, yani yüzde yüz geri emiliyor. O zaman nedir bu? Kesinlikle glikozdur. L maddesi glomerulusta süzülüyor, yüzde doksan dokuzu nefron kanallarında geri emiliyor. Nedir bu canlar? Tabii ki sudur. Salgılama ile kandan nefron kanallarına boşalt-, boşaltılıyorsa bu da penisilindir, yani antibiyotiktir. O zaman cevabımız glikoz, su, antibiyotik derseniz C olur. Analiz elli beşte görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.